Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's U C N'ye başlıyoruz. Dur lan, ne başlaması? İşte bugün Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night oynuyoruz. Evet, öncelikle şimdi ne yapacağız? Kendimize challenge ayarlamayacağız tabii ki. Challenge'lar. Ayı ata bir, ayı ata, ayı iki ata, ayı ata. Hayır. Pay, bu ne oğlum? Kızlar gecesi, lady'lerin gecesi, lady, Creep Kral'ın oğlum. Kabusların savaşı, Spring Trap. Eski arkadaşlar, Kaos bir, Kaos iki, Kaos üç. Ee, ben bunlardan hiç zevk alamam kardeşim. Şöyle şuna dokunursam. İlk başta boş karakterleri bir yirmi yapalım. Boş boş puan kazanmak istiyorum. Sen boşsun. Kim ne derse desin o karakter bir boş. Evet. Çünkü boş. Sadece ona bakmamak gerekiyor. Trash and Gang. Ne yapabilirsin ki? Phone Guy. Evet. E, bin puan yapacağım. Tabi beleş bir taktik var. Ondan yapıyoruz. Beleş taktik kendim uydurdum ha şimdi oğlum. Evet, bin puanlık gecemize başlıyoruz. Burada bizi tek öldürebilecek karakter Nightmare. Evet, başlıyoruz. Lan. Ne oluyor? Allah'ım. Oğlum mouse gelmiş. Ben mobilden oynuyorum. Ne mouse'u? Oğlum ne oluyor? Çok kasıyor. Vup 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 vup. Öleceğiz bu Nightmare'ına gitsin ya. Hıyarı da yirmi yapınca hiç gitmiyor. Allah'ını seviyorsan git. Bak kardeşim, vup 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 vup. D D gelirse hıyardır. Hayır, ben mouse. Cici kuş. Kurtar beni cici kuş. Cici kuş yüzünden ölmeyelim de.
Ananı. Ha. Sen bana bir şey ver. Old man. Lan. Adam ben mobildeyim şimdi, mouse ne alaka? Çok kasıyor. Discord'da bakmayın ona. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak kardeşim bu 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 bu.
Sana sakın yeme. Sana sakın yeme dedim.
Hı. Arkadaşlar kardeşim geldi. Bir rahat duramıyoruz evde de ya. Ne kadar kasıyor abi oyun ya.
Oyun mu?
Ana elektrik gitti la. Ne ara? İşlerime göre Nightmare şu anda sol tarafta olduğu için.
Dur seviyorum.
Jumpscare yemeden geçebilecek miyiz acaba?
Hı? Diyorum ki.
Ya bir rahat yok ya. Ölmüyorum lan. Bak kardeşim hop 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 hop. Phantom Freddy işte neydi adı? Phantom Freddy bana ne kadar jumpscare atsa, atarsa atsın umurumda değil artık. Geçiyorum. Ey chat geçiyorum. Sanki yayındayız.
Tamam. Ne dedin?
Dolabımdalar. Dolabımdalar. Kardeşim salmıyor ki. Hadi. on saniye kaldı. Hayır, ölmemem lazım. Ölemem. İmkansız. Ölmeyeceğim. Hadi. Aa, Lan! Allah'ım şükürler olsun. I did it. Yeah! Vallahi ne yalan söyleyeyim, az önce şeyin ne, ne oluyor lan? Anime. I can first Fox like but it is, ben ne bileyim. The fox is... Ya ben de o kadar İngilizcem var oğlum. Oo Ferdi abi. Hadi be. Ninja olmuş abimiz. Ya Ferdi abi ne ara sen ninjalık işine başladın? Sen en son güvenliği korkutmuyor muydun ya? Sen robot değil misin oğlum? Ne ara gerçek ayı oldun? Ferdi abimiz kaslanmış. Papyonun nerede? Kılıç ne alaka? Anlamıyorum arkadaş. Şu an yazıları okumuyorum bile. Hmm. Ayının doğum günü. Foxy adamım benim. <laughs> Saldıracakmış. Hıyarlık yapma ya. Ne? Ne diyorsun oğlum? Sarı gözü. Bunun Unwithered Foxy olmadığın olduğuna yemin edemem de. Yani Unwithered Foxy'ye çok benziyor. Yani oğlum. Mangle. Mangle. Ha mangal. Heh, tamam tamam. Ekran görüntüsünü çekmezsem olmaz. Çok havli duruyor. Profil falan yap. Kesinlikle bunu profilim yapacağım.
彼がとても悪臭を目覚めさせた理由ではない。
Japonca konuşuyorlar. Dök. Kesinlikle. Ne? O kadar boş şey izlettiniz bize. Daha oynamayacağım. Dur bir. Settings. Geri. Geri. Bize J J gelmiş mi? Yok, hiçbir şey gözükmüyor.
Ofis iki bin mi? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Part iki için on beğeni. Tamam mı? Hadi bay bay.